Merhaba arkadaşlar. Akaid dersine devam ediyoruz. Diğer videomuzda akaidin, dinin kaynağı, akaidin tanımı konusu üzerinde durmuştuk. Bu videomuzda ise amacı akaidin temel özellikleri ve akaidin kaynaklarını göreceğiz. Akaidin amacıyla başlıyoruz. Nedir akaidin amacı? Birinci amacı iman esaslarının açıklamasını yapmak ve yorumlamaktır. Yine iman esaslarını gerek akli gerekse nakli delillerle ispatını gerçekleştirmek ve aynı zamanda savunmak da akaidin amacıdır. Sapkın düşünce sahiplerinin İslam'a ve inanç esaslarına yönelik itirazlarını delillerle çürütüp onlara cevap vermek. Sapkın düşüncede arkadaşlar şunu örnek verebiliriz. İtikatta bazı ekoller ortaya çıkmıştır ve bu ekoller bazı düşüncelerde ifrat ve tefride düşmüşlerdir. Yani kader inancını mesela bazıları hiç yok sayarken bazıları ise aşırıya gidip insanı rüzgarın önünde savrulan bir yaprak misali göstermeye çalışmışlardır ki yani insanın kendi hayatında hiçbir etkisinin olmadığını savunmuşlardır. Bu da İslam'a aykırıdır. İslam'ın kader anlayışına aykırıdır arkadaşlar. İşte akaid bu inanç esaslarına yönelik itirazları delillerle çürütür ve onlara cevap verir. İman esaslarını sarsıntıya uğramaktan korumak da yine akaidin diğer bir amacıdır. Peki İslam akaidinin temel özellikleri nelerdir? Buraya geçmeden önce bilmeniz gereken bazı kavramlar var. Akaidin temel özelliklerini daha iyi anlamamız için. Mutedil, dengeli ve aşırılıktan uzak demektir. İtidal de aynı kavramdır. Aynı manaya gelir arkadaşlar. İfrat ve tefrit kavramlarını sıklıkla duymuşsunuzdur. İfrada ve tefrite düşmeyin diye. İfrat arkadaşlar ahlaki bir kavram olarak ahlaki davranışların kaynağı olan psikolojik yeteneklerin işleyişinde itidal noktasının, yani itidal noktasının ilerisine geçen sapmalar aşırıya gitmek, abartmak. Kısaca şöyle diyebiliriz arkadaşlar. İfrat aşırıya gitmek, abartmak demektir. Tefrit ise ifradın tam tersi, yani gevşek ve ihmalkar davranmak demektir. Az önce söyledik ya, kader inancını işte arkadaşlar bazıları çok abartmışlardır. İnsanların kendi hayatında hiçbir rolü olmadığını söylerken bazıları tamamen yok saymışlardır. Yani tefride düşmüşlerdir. Hulul ise reenkarnasyonu duymuşsunuzdur arkadaşlar. Reenkarnasyonda insandan insana, yani bir insan ölünce farklı bir insanın bedeninde ya da farklı bir hayvanın bedeninde ruhu ortaya çıkabilir. Buna reenkarnasyon diyoruz. Hulul da reenkarnasyona benzeyen bir kavramdır. İnsanüstü ilahi bir kudretin Yani buradaki ruh insan değil de ilahi bir kudret arkadaşlar. Belli bir amaç doğrultusunda çoğunlukla insan, bazen de hayvan suretinde tamamen veya kısmen yeryüzünde görünmesini bedenleme ifade eder. Yani bu bedenleme demektir. Şöyle düşünün. Tanrı'nın yeryüzüne bir insan olarak geldiğini düşünün arkadaşlar. İlahi bir kudretin yeryüzünde bir insan olarak dolaştığını düşünün ki bu arkadaşlar bizim dinimizde yoktur. Tenzih, Allah Teala'nın kusur ve ayıplarından, yaratılmışlara özgü eksikliklerden uzak ve yüce olduğunu benimseme ve bunu ifade etme demektir. Sıklıkla duyarsınız, kullanırız, seni tenzih ederim, seni bunlardan dolayı hani dışarıda tutarım anlamında bu Allah Teala için ama kullanılan bir kavramdır arkadaşlar itikatta ya da İslam ilimlerinde diyelim. Teşbih ise benzetme demektir. Devam edelim. İslam akaidinin özelliklerinden, temel özelliklerinden birinci maddemiz açık, sade ve anlaşılırdır. Arkadaşlar İslam akaidi net bilgiler vardır. Allah'ın varlığı ve birliği hakkında herhangi bir şüphe yoktur. Acaba yoktur. Her şey nettir. Ama diğer akaidlere baktığınız zaman mesela Hristiyanlıkta arkadaşlar üçleme vardır. Baba, oğul ve kutsal ruh üçlemesi. Hatta 375 İznik Konsili'ne kadar Hazreti İsa demek doğru mu bilmiyorum ama hani onların inancı, onların inandığı İsa farklı olduğu için diyorum. İsa'ya arkadaşlar ilahi bir kimlik bundan sonra kararlaştırılmış. İlah olarak bu konsilden sonra karar verilmiş ve görülmeye başlanmış. Ama bundan önce arkadaşlar bizim gibi aynı peygamber mantığı vardı onlarda da ama bu zamanla değişime uğramıştır. Fıtrata uygundur. Yani arkadaşlar İslam akaidine baktığımız zaman fıtrata uygun olmayan hiçbir şey söz konusu değildir. Aklı selim tarafından kolayca kabul edilecek niteliktedir. Yani ortak akıl, dünyanın neresine giderseniz gidin arkadaşlar İslam akaidinin kolayca kabul edilecek niteliktedir. Artma ve eksilme yoktur. Tahrif yani bozulma yine arkadaşlar kabul etmez. Sabit ve değişmez bir akidedir. Diğer dinlere baktığınız zaman tahrif olmuştur, bozulmuştur, değişmeler göstermiştir arkadaşlar ama İslam akaidinde böyle bir şey söz konusu değildir. Kesin delillere dayanır.
Mutedil ve dengeli, ifrat ve tefritten uzak bir inanç sistemidir. Peygamber Efendimiz de diyor, benim ümmetim vasat bir ümmettir. Vasat Arapçada orta demektir arkadaşlar. Yani Müslüman orta yoldan giden insandır. Dolayısıyla İslam'ın akaidi de arkadaşlar, akidesi de aynı şekildedir. İslam akaidi inanç sistemlerine, diğer inanç sistemlerine yaklaşımda itidal üzeredir. Yani bütün inanç sistemlerine orta yolla yaklaşır arkadaşlar. Hiçbirine hakaret etmez ki ayette de geçer arkadaşlar. Siz onların başkalarının ilahlarına küfretmeyin ki onlar da sizin ilahınıza küfretmeyin şeklinde. Peygamberler hakkında mutedil bir yol takip eder. Yani peygamberlere ilahi bir kimlik yüklemez arkadaşlar. Aynı zamanda peygamberleri sıradan bir insan olarak da görmez. Yani peygamberler Allah'la iletişime geçmiş, tabii ki Cebrail aleyhisselam tarafından arkadaşlar, onun aracılığıyla iletişime geçmiş, vahiy alan özel insanlardır. Seçilmiş insanlardır. Ama bunlara ne biz İslam akaidi yani ilahi bir kimlik yükler, işte Hristiyanlıktaki Hazreti İsa'nın Tanrı olarak kabul edilmesi gibi, ne de arkadaşlar sıradan bir insan gibi algılanır. Orta bir yol takip eder. Şirkin her türlüsünü reddeder. Kesinlikle Allah'a bir ortağı kabul etmez. Allah'ın sıfatları konusunda da orta yol izler arkadaşlar. Devam edelim. İslam akaidinin kaynağı nedir? İslam akaidinin aslında iki tane kaynağı vardır. Bunlardan bir tanesi vahiy, diğeri ise akıldır. Vahiy arkadaşlar temel kaynaktır. Yani Kur'an ve sünnetten bahsediyorum. Peki akıl ne işe yarar? Akıl arkadaşlar bu vahyi açıklamak ve yorumlamakta işimize yarayacak. Temel kaynağı Kur'an ve hadislerdir. Kur'an-ı Kerim ve hadislerde iman esasları hiçbir yoruma meydan vermeyecek bir şekilde açık ve net olarak geçmektedir. Aklını kullanan her insan inanç ilkelerini anlayabilir. Allah'ın ve varlığını ve birliğini de idrak edebilir gençler. Dikkat edelim, aklın akaid alanındaki birinci vazifesi nasların, yani nastan maksat arkadaşlar Kur'an ve sünnetteki metinleri kastediyoruz. Nasların ortaya koyduğu itikadi ilkeleri anlamak ve yorumlamaktır. Aklın nas ile çelişkiye düşmesi mümkün değildir arkadaşlar. İslam akaidine göre.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar ama dersi bitirmeden önce akaid ilmi ile ilgili eserleri de en azından bir göz gezdirmiş olalım. Ebu Hanife'nin El Fıkhul Ekber'i akaid ilmi ile ilgili yazılmış bir eserdir arkadaşlar. Akaid ilmini içerir daha doğrusu. Bunu fıkıh dersinde de görmüşsünüzdür. Ebu Mansur el-Maturidi ki arkadaşlar Ebu Mansur el-Maturidi Hanefi mezhebinin itikatta takip ettiği imamdır. Bu bilgiyi de unutmayalım. Kitab-ı Tevhid. Ebu'l Hasan el-Eş'ari'nin El-İbane adlı eseri var arkadaşlar. İmam Eş'ari ise Şafiilerin itikatta takip ettikleri imamdır. Ömer en-Nesefi'nin Aküddin Nesefi var. Yine Taftazani'nin Şerhul Akaidi, Ömer Nasuhi Bilmen'in İslam Akaidi ve arkadaşlar Şerafettin Gölcük ve Süleyman Toprak Kelam Tarihi adlı eseri, Bekir Topaloğlu'nun Allah İnancı Akaid ilmiyle ilgili var olan eserlerden birkaç tanesidir. Evet, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Dersimiz burada bitti. Diğer derste görüşmek üzere.